Türk Hava Yolları THYAO hisseleri son 3 ayda dalgalı bir seyir izledi. 20 Mayıs 2025'te 293,75 TL'den başlayan yükseliş 15 Ağustos 2025'te 331 TL'ye ulaştı. Toplam getiri yaklaşık %12,7 oldu. Haziran ayında 252 TL ile en düşük seviyeyi gören hisse, Temmuz ortasında 263 TL'ye kadar geriledikten sonra sert bir toparlanma yaşadı. Ağustos başında ise 311 TL'den 331 TL'ye %6,4'lük bir yükseliş gerçekleşti. Önemli fiyat hareketlerinde işlem hacmi ciddi şekilde arttı. 24 Haziran'da 274,5 TL'ye çıkarken 60 milyon lot, 6 Ağustos'ta 308,5 TL'ye çıkarken 70 milyon lot ile rekor hacim görüldü. Son haftalarda hacimler 24-41 milyon lot bandında seyrediyor. Chaikin osilatörü ve OBV göstergeleri güçlü para girişini ve sürekli birikimi işaret ediyor. Kısa, orta ve uzun vadeli hareketli ortalamaların tamamı mevcut fiyatın altında bulunuyor. Bu durum güçlü bir yukarı trendin devam ettiğini gösteriyor. 5, 10, 20, 50 ve 200 günlük SMA ve EMA değerleri fiyatın altında seyrediyor. MACD göstergesi çok güçlü ve momentum hızlanıyor. RSI 78-75 ile aşırı alım bölgesinde. Stokastik osilatör ve CCI da güçlü yukarı momentum gösteriyor. ADX orta şiddette trendi, Aroon Up ise trendin tamamen yukarı yönlü olduğunu belirtiyor. Bollinger Bandlarında fiyat üst banda yakın, Parabolic SAR ise yükseliş sinyali veriyor. MFI ve Williams %R göstergeleri de aşırı alımda. Son 3 ayda fiyatlar yukarı yönlü bir eğim gösterdi. Haziranda dip, Temmuz'da toparlanma ve Ağustos'ta yükseliş yaşandı. Fiyatlar lineer regresyon çizgisinin üzerinde seyrediyor, bu da trendin güçlü olduğunu gösteriyor. Son kapanış 331 TL seviyesinde gerçekleşti. Güçlü momentum ve aşırı alım göstergeleriyle birlikte 18 Ağustos işlem gününde 330-332 TL aralığında hafif alıcılı bir açılış bekleniyor. Ancak aşırı alım nedeniyle gün içi kar satışları riski bulunuyor. Direnç seviyeleri 330, 93 TL, Bollinger üst bandı, 335 TL, psikolojik direnç ve 341 TL yeni zirve hedefi olarak öne çıkıyor. Destek seviyeleri ise 323, 3 TL, 5 günlük SMA, 315-76 TL, 10 günlük SMA ve 306, 5 TL 20 günlük SMA. Mevcut fiyat 331 TL ile üst banda çok yakın. Dirençlerde kar satışları, desteklerde ise alımlar bekleniyor. Aşırı alım nedeniyle volatilite yüksek. ATR 14 değeri 6, 97 ile yüksek volatiliteyi gösteriyor. Teorik olarak gün içi yüksek 337, 97 TL, düşük ise 324, 3 TL olabilir. Aşırı alım nedeniyle gerçekçi aralık yüksek için 335-337 TL, düşük için ise 325-328 TL olarak öngörülüyor. Olumlu senaryoda 331 TL üzerinde kalınırsa 335 TL kırılır ve hedefler 341 TL ile 350 TL olur. Hacmin 40 milyon lotun üzerinde olması gerekir. Olumsuz senaryoda 331 TL tutunamazsa 323,3 TL test edilir ve destekler 315, 76 TL ile 306,45 TL'ye çekilir. En olası senaryoda ise kısa vadede 325-335 TL bandında konsolidasyon ve kar satışları bekleniyor. Orta vadeli trend güçlü şekilde yukarı yönlü ve %12,7 getiri sağladı. Kısa vadede ise aşırı alım bölgesinde bulunuyor. Kritik seviyeler. Direnç 330, 93 TL ve 335 TL, destek 323, 3 TL ve 315, 76 TL, 320 TL altı stop loss, 335 TL üzerindeki kırılışlarda yeni alım stratejisi öneriliyor. Orta vadede yükseliş trendi sürerken, kısa vadede kar satışları riski yüksek. Aşırı alım göstergeleri nedeniyle kısa vadeli düzeltme olasılığı unutulmamalı.